Bir de bu kadar insanın bu kadar büyük acısının üstünde tepinecek kadar haysiyetini, onurunu, duygusunu, merhametini kaybetmiş, insanlıktan çıkmış insanlar var orada. İnsan görünümlü insanlar var. Şahit oldum. Hatta böyle tam bulunduğumuz bir bölgeyi gösterdiler. Sonra bana videoyu attılar. Orada bir çadır, çadır değil de adamın biri bir sopa dikmiş, bir nevresim takımı atmış, bir koltuk, küçük bir soba bekliyor. Çaydanlık var. Spiker o çadırı gördük biz. Ya çadır demeyeyim de işte anla sen. Tek kişilik biri oturuyor burada. Onu haberlerde devlet çadır vermiyor vatandaşlar böyle yerde kalıyor diye gördük. Sonra bana attı arkadaşlar adamın da röportajını mı gördü? Adamı da gördük biz. Adam diyor ki benim çadırım ileride ailem orada. Burada diyor arabam var evimde altınlarım var yıkılmadı onu bekliyorum diyor. Ben. ben kendime yaptım burayı çadırımız var diyor orada malımız var yiyeceğimiz var. Ya bu kadar aşağılık olabilir misiniz ya? Arkada su dağıtılıyor. Burada su yok diye bağırıyor. Afet ekipleri enkazın üstünde çalışıyor. afet gelmedi buraya daha diyor. Ne bu? Ne bu ya ne bu? Devletin bütün kurumları bitti. iki tane zibidiye kaldı ortalık. Sosyal medya algısını görüyor musun? Nasıl başarıyorlar? İsim söylemeyeceğim. Sanki devlet yok. Bu iki zibidi yapıyor işi. 5 milyon 10 milyon bulmuşlar diye. Ne olacak 5-10 milyon bulmak ya? Şuradan sıkıştırsak çıkartırız biz 5-10 milyonu. Nitekim bak bir gece top yakın bir mücadele yüzlerce milyar lira toplandı. Milyar, milyon değil. Görüyor musun birliği beraberliği? Buna rağmen hala daha birlik olamayanları da görüyor musun? Ha bu deprem bize bize neyi gösterdi? Ne olursa olsun hangi ortak acı, hangi ortak mutluluk, olması gereken ne olursa olsun bu heriflerle aynı noktada buluşamıyoruz. Demek ki ayrıştıran ben değilim. Benim dilim değil. Sen böyle bir ızdırabın, böyle bir imtihanın üstünde tepinip de hala milleti provoka edebiliyorsan sen bu toprağın tohumu değilsin. Kalabını basarım. Bak Diyarbakır'da bir dayı çıktı ortaya. Kürdüm ben diye bağırdı. Oradaki adamı dedi ki sen dedi bu Diyarbakır'ın çöpü olamazsın dedi. İnanılır gibi değil işler. Kimlerle mücadele ettiğimizi görün. Her şey bir yana. Bu acı bambaşka bir acı. Bu acı bambaşka bir acı. Ben döndüğümden beri enkaz bölgesinden her gece bu dost meclisi diye söylüyorum. Hüngür hüngür geceleri ağlıyorum ya. Videolara düşüyor tabii şimdi değişik değişik. Gördüğümle bağdaştırıyorum. Ağlıyorum, dayanamıyorum. Sen nasıl elini alıp mikrofonu adam uzatıyor diyor ki devlet gelmedi deme diyor. Yo diyor devlet ilk saatten beri buradaydı. E, su yok deme diyor, su dolu diyor. E, yok deme çadır yok, çadırdayız diyor. Ya sen ne Allah'ın belası? Lanetli bir kavimsin sen ya. Sen lanetli bir kavimsin. Bu milletin bu acıların üstünden rant, siyasi ya da maddi rant devşirmek istemek Vicdansızlık da başka bir şey değildir ya. Var başka adı da burada söyleyemiyorum. Burada var adı başka onun var ama söyleyemiyorum. Başka bir beyni sulanmış, başka bir beyni kıt çıkmış Diyanet 310 milyon TL bağış yapmış. Sen diyor bir memursun 310 milyonu nereden buluyor diyor. Ulan Diyanet yapıyor bu bağışı nereden senin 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 Müslümanlar senin paranı verdik oraya şehir Başkanı çıkıp cebinden çıkarıp parayı vermedi. Sen burada kutuya attın, öbürü Ankara'da attı, Manisa'da attı, bilmem nerede attı. 310 milyon topladınız siz. Allah hepinizden razı olsun. O parayı verdi de diyor sen biliyor memursun 310 milyonu nereden buldun diyor bak ya. Erzincan Emniyeti diyor 500 milyon bağışlamış diyor. Nereden bulmuş diyor. 2 milyon bağışlasa, 2 bin lira bağışlasa tanesi bir polis memuru 2 bin lira verse tam o paraya denk geliyor zaten. 2 bin lira veremeyecek mi benim polis kardeşlerim bu vatan için canını koymayacak. 2000 lira mı veremeyecek? Neden derdine biliyor musun? Devletin kurumlarını milletin gözünde itibarsızlaştırmak. Ben haklı çıktım. Bu adamlarla yan yana gelmemiz mümkün değil. Ben ayırmıyorum. Benim dinime söven... Allah'ıma söven, Peygamberime söven, din adamıma söven, hafıza söven, sarajüp beye bütün İslami değerlerime söven bir adamla nasıl yan yana geleceğim ben ya? Sen hangi dinin mensubusun? Hangi Müslüman bunu diyorsa gitsin imanını, hangi vatansever bunu konuşuyorsa gitsin milli duygularını kontrol etsin. Benim devletime küfür edecek, devletimin polisine, askerine, özel harekatına, bilmem nesine küfür edecek, ondan sonra biz kardeşiz. Vallahi kardeş kardeş değiliz. Vallahi kardeş kardeş değiliz. Sonuna kadar ayrıyım sizinle. Gölgeniz gölgeme değmesin. Aman hocam kutuplaştırma. Onlar benden daha azılı kutuplaştırıyor. Enkazın başına gidip de devleti milleti birbirine düşürmeye çalışıyorsan seninle ben bir Yunanlı olduğum kadar düşmanım. Bir Yahudi'yle olduğum kadar düşmanım. Ama elhamdülillah bu millet öyle birbirine bağlı ki bak kenetlendi. Allah bu devlete yardım etsin. Amin. Biz gördük ki bu enkazda Müslümanlar bir arada. Ve gördük ki bu vatan hainleri, bu İslam düşmanları, bu din, diyanet düşmanları da bir arada. Ama biz galip geleceğiz. E biiznillah.